Amasya'dan merhaba sevgili silah severler, avcı dostlar. Şimdi bir amcamız da e, Samsun'dan gelmiş kendisi. Browning A beş değil, Browning Auto beşin A beş değil demek istedim. Browning Auto beşin ilk versiyonlarından birisi. Üzerinde herhangi bir imal tarihi yazmıyor ama eski olduğu belli. Bu Belçika malı bir tüfek. Üzerinde de Browning Arms Company Morgan Utah Montreal, altında da Made in Belçika diye yazmış. Bu tüfeğimizin şurada şarjör kilidi var. Şunu kapattığımız zaman şarjörden mermi geliyor. Şunu kapattığımızda da gelmiyor. Bunlar bin dokuz yüzlü yıllar, bin dokuz yüz beş yılında yapılmaya başlandı diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam bin dokuz yüz on yılında da piyasaya çıktı. E, çok eski tüfeklerden birisi. Ha bu o kadar eski olmayabilir. Bu light modeli diye geçiyor. Alüminyum kasa, yine alüminyum gövde. E, bu alttaki parça da alüminyum tetik korkulu. Namlusu çelik. Üzerinde şerit var. Bu tüfek yetmiş beş namlu. yetmiş altı değil, yetmiş bir değil, yetmiş beş namlu. Bu tüfek e, tam gördünüz mü? Bu namludan hareketli. Yani hareketli namlu denen özellik bu. Bu tüfek böyle dolar. Şimdi bir tanesini doldurayım üstünü tutmadan. Şöyle. Gördünüz mü? Evet, bu tüfek de böyle bir özelliğe sahip. Kasası alüminyum, e, mekanizması çelik, yine namlusu çelik, dört artı bir bir tüfek. Takoz kasa. Şu şekilde görüntüsü de bu şekilde bir tüfek. Tüfek amcamızın rica ettik kendisinden, ağırlığı üç kilo yüz elli gram, yetmiş beş namlu, özelliklerinden bahsettik. Başka da farklı bir özelliği yok. Ne işe yaradıklarını da gösterdik. Amasya'dan saygılar, sevgiler.